Herkese selamlar. Forflies Türkiye'nin yeni bir videosuna hoş geldiniz. Şu an Bitcoin'de aslında kötü bir şeyler oluyor. Bundan bahsetmek istiyorum ama o kadar da endişelenmeye gerek yok diye düşünüyorum. Kötü haberle başlayayım isterseniz. Şu an 29.000 dolarda 3 tane tepe noktası oluşturduk. Bu da açıkçası çok hoş gözükmüyor grafiğe en azından uzaktan baktığımızda. Çünkü gördüğünüz gibi zaten 30.000 dolarda üst üste böyle dirençler oluşturmuştuk ve şimdi 29.000 dolarda tekrar aynı senaryoyu görüyor olmamız Bitcoin'in birazcık gücünü kaybettiğini gösteriyor bizlere en azından kısa vadede. Bu videoda zaten bunlar hakkında konuşacağım ama zaten dünkü çektiğim videoyu izlediyseniz Bitcoin şu an bir fraktalı takip ediyor. Yani daha önce yaptığı bir fiyat hareketini takip ediyor ve daha önceki oranda tekrar bir yükseliş yaşarsak bu bizi 180 bin dolara kadar çıkarabilecek bir hedef. Dolayısıyla şu an aslında hem iyi senaryo var hem kötü senaryo var. Bana kalırsa açıkçası ikisi de olmayacak. Birazcık daha ortalama bir hedef bekliyorum. Ben zaten bu videoda da sizlere en azından bugünkü 25 baz puan artışından sonra beklediklerimden bahsedeceğim. Bu arada bugünkü Bitcoin'de güzel bir tablo görüyoruz. O kadar kötü değil. Hani 180 bin dolar falan diyorum. Bunları konuşurken S&P 500 düşüş esnasında. Bu da demek oluyor ki aslında Bitcoin S&P 500'e göre daha iyi bir davranış sergiliyor şu an bizlere. Onun haricinde altında da gayet güzel bir gün geçiriyoruz. Altında da güzel bir desteğimiz var. Genel olarak finansal piyasalar aslında şu an trade'e çok açık durumda. Burada altın grafiğini de göstereyim isterseniz. Hala önemli direnci üzerindeyiz ve yukarı doğru hareketimiz devam ediyor altında. Ben böyle olacağını düşünüyorum. Bu arada şimdi burada BingX'ten de bahsetmek istiyorum. Çünkü BingX kanalımıza yeni sponsor oldu. Aynı zamanda bence işinize yarayabilir. Özellikle böyle günlerde. Bunu söylememin sebebi de BingX normal bir kripto alım satım sitesinden farklı olarak sizlere pek çok borsada ve pek çok komoditede, yani altın, gümüş vesaire, platinyum gibi madenleri almanızda olanak sağlıyor ve kimlik doğrulama istemiyorlar. Bu yaşadığınız ülkeye göre değişebilir. Bazı siteler bildiğiniz üzere sizden kimliğinizi istiyor ve Türk vatandaşlarına izin vermiyor. BingX'te böyle bir sıkıntı yok. Bunun sebebi de aslında kendilerine DeFi yöntemiyle çalışmaları. Bunu çok fazla uzatmak istemiyorum. Orası biraz sıkıcı. Genel olarak çok açıkçası güvenilebilecek bir site. İsterseniz zaten kendi araştırmanızı da yapın. Burada sadece benim söylememle tabii ki kayıt olmayın bu siteye. Ama benim kendileriyle görüştüm. Ben bu sponsor olmadan önce de bana birebir de gayet bu fonların nasıl tutulduğunu vesaire her şeyi açıkladılar şeffaf bir şekilde. Dolayısıyla ben açıkçası bu siteyi gerçekten çok sevdim. Onun haricinde de burada mesela Alman borsasını trade edebiliyorsunuz. Nasdaq'ı trade edebiliyorsunuz. Amerika'da bunu Türkiye'de kimlik doğrulamadan yapabileceğiniz çok bir site yok. Yani BIST 100'ü bile trade etmek için kaç tane kimlik doğrulamadan geçmeniz gerekiyor. Bu da açıkçası güzel bir şey.
Bu BingX'i denemek istemiyorsanız da Bybit'i de kullanabilirsiniz ama Bybit'te şöyle bir şey var. 5 gün içerisinde kimlik doğrulama sistemine geçecekler. 5 gün içinde yani kimlik doğrulamak istemiyorsanız ya da henüz yani en azından herhangi bir sorunuz varsa Bybit'le BingX bence güzel bir alternatif olabilir. Özellikle bu ayı sezonunda borsaları tanımak ve denemek için güzel fırsatlarımız oluyor. Bence bu borsayı da açıkçası deneyin. Bunu denemek istiyorsanız OKX'i deneyebilirsiniz. OKX'te de çok güzel bonuslarımız var. Ya da direkt klasikten devam edeceğim diyorsanız da Bybit'e yine de kayıt olabilirsiniz. Çünkü Türkiye'de gayet güzel çalışıyorlar ve Türk lirası olarak para çekebiliyorsunuz Bybit üzerinden. O yüzden burada çok büyük, çok büyük bir sıkıntımız yok anladığım kadarıyla. Şimdi isterseniz Bitcoin grafiğiyle devam edelim. Çünkü Bitcoin grafiğinde konuşmamız gereken gerçekten önemli noktalar var. Burada ilk başta sizlere Bitcoin'in yaşadığı rallilerden bahsetmek istiyorum. Bu arada bu grafiği birazcık daha yakınlaştırabilirsem daha iyi olur. Bu rallilerin çok fazla ortak özelliği var. Gördüğünüz gibi 2020, 2019, 2018 yani büyük bir grafiğe bakıyoruz ve Bitcoin'de burada bazı ralliler işaretli. Hepsi işaretli değil. Bunların sebebi de aslında bunlar benzer ralliler. Zaten açıya baktığınız zaman bile hepsinin birbirine neden bu kadar benzediğini görebiliyorsunuz. Bazı rallilerin sadece açı olarak değil bu arada gün olarak da benziyorlar. Yani zaman süresi olarak da bu ralliler aynı sürede gerçekleşmiş ralliler ve hepsinde gördüğümüz karakteristik bir özellik var. O da aynı Fibonacci seviyelerine geri dönüş yaşıyoruz bu ralliler esnasında. Yani burada bu Fibonacci seviyelerini sizlere çizerek göstereceğim. Daha sonrasında neden Bitcoin'de şu an bir geri çekilme yaşayabileceğimizi anlatmaya çalışacağım videoda. Yani boşuna zamanınızı almayayım. Eğer direkt tahmine geçmek istiyorsanız 2-3 dakika ileri alabilirsiniz. Şimdi burada bir önceki rallilere bakalım isterseniz. Fibonacci tablolarını ben burada çizdim zaten ve hepsinde gördüğünüz gibi 0.618 seviyesinde bir geri çekilme yaşıyoruz bu ralliler esnasında. Bu 618 seviyesi aslında kritik bir seviye. Bunu çizerek de göstereyim isterseniz. Sıfırdan çizeyim. Çünkü bazı insanlar direkt bunları açtığım zaman grafikte çok fazla anlamıyorsunuz. Böyle karışık gözüküyor. Aslında karışık gelecek çok bir olayı da yok. Direkt burada Fibonacci aracımızla beraber çizelim. Bu arada Fibonacci aracı falan filan bunları bilmiyorsanız Forflies VIP'ye katılarak teknik analiz hakkında bilmeniz gerekenden çok daha fazlasını öğrenebilirsiniz. Ben bu Forflies VIP kursunda, aslında kurs da değil bir topluluk. Bu toplulukta hem eğitim rehber videoları paylaşıyorum teknik analizle alakalı. Sonra bu teknik analizi öğrendikten sonra gerçek hayatta uygulayabilmeniz için yaptığım trade'leri de paylaşıyorum ve bunları size öğrettiğim bilgilere dayandırıyorum. Böylece kripto ile ilgili bilmeniz gereken her şeyi öğrenmiş oluyorsunuz. O yüzden oraya kayıt olabilirsiniz diyeyim. Eğer böyle birazcık daha kendinizi geliştirmek istiyorsanız. Bunu bu arada şeyden bakarak çizeceğim. Çünkü buradakiyle bazen seviyeler farklı oluyor. Buraya baktıktan sonra aynen şuradaki alttaki konsolideye kadar çiziyorsunuz. Fibonacci aracımızı burada gördüğünüz gibi 0.618 seviyesine tepe noktası oluşturduktan sonra geri düşüş yaşıyoruz.
Bu rally'de gördüğümüz tipik bir özellik ama sadece bunda değil. O işaretlediğim az önceki bütün rallilerde 0.618 seviyesine bir geri dönüş yaşadıktan sonra devasa yükselişler gördük. Ve tam da lafı getireceğim yere anlamışsınızdır muhtemelen. Bu rallide de 0.618 seviyesine bir geri dönüş bekliyor olabilir bizleri. İsterseniz bunlar hakkında da konuşalım ama genel olarak bütün bir rallileri tek tek göstereyim. Birazcık daha en azından kafanızda otursun bu mantık. İş burada bu arada birazcık ilginçleşmeye başlayacak çünkü buradaki aradaki benzerlikler gözden kaçırılacak gibi bir şey değil. Fibonacci tablomuzu yine burada çizdiğimiz zaman 0.618 seviyesinin ne kadar önemli bir destek olduğunu tekrar görebiliyoruz burada da. Yani aslında bunu bilmek için çok fazla müneccim olmaya da gerek yok. Bu iki rally arasındaki benzerlikler göz ardı edilebilecek gibi değil. Ve şu an yaşadığımız rally de aslında bunlara benziyor. Burada Ichimoku bulutundan da bahsetmek istiyorum çünkü şu anki Ichimoku bulutumuz da aynı bu kadar önemli. Burada gördüğünüz gibi her seferinde Ichimoku bulutumuzda günlük grafikte buraya bir düşüş yaşamışız ve destek burada bulmuşuz. Yani Ichimoku bulutu her rallide bizim için en kritik öneme sahip indikatörlerden birisi olmuş. Bu arada bu indikatörü bilmiyorsanız şöyle açıklayabilirim. Mesela bir tane indikatör çok güçlü olduğu için banlanacak olsa ve kullanılmayacak olsa muhtemelen bu Ichimoku bulutu olurdu. Çünkü bu indikatör gerçekten benim hayatımda kullandığım en iyi indikatörlerden birisi. Genel olarak ücretsiz bir şekilde erişim sağlayabilip de en çok üzerinden para kazandığım şey de Ichimoku bulutu. Burada boşuna Ichimoku bulutunu falan övmek istemiyorum. Bunun zaten bir sponsorluğu vesaire yok ama en çok kullandığım ve en sevdiğim indikatör olduğu için sizlere her videoda bu indikatörü kullanmanızı öneriyorum. Bu arada sadece kriptoda değil çoğu borsada da bunu indikatörü kullanabilirsiniz ve yani asıl mantığı zaten sadece size destekleri ve dirençlerin yerini göstermesi değil, aynı zamanda geleceği de tahmin etmesi. Neyse, burada bu Ichimoku bulutunu <laughs> övdükten sonra isterseniz az önce bahsettiğim pumplar esnasında rallilerden sonra neler olmuş bunlara bakalım. Buradaki rallilerden sonra gördüğümüz mesela ilk ralliden sonra %75'lik bir düşüş, daha sonrasında %418'lik bir yükseliş ikinci ralliden sonra, üçüncü ralliden sonra %72'lik bir düşüş yaşamışız. Yani burada bir örüntü oluşturuyoruz ve tekrar %72'lik bir düşüş yaşarsak bizi 8.000 dolar gibi hedef bekliyor. Ama %400'lük yükseliş yaşarsak da bizi 150 bin dolarlık bir hedef bekliyor. Ben açıkçası burada 8.000 dolar kısmını grafiğe sadece laf olsun diye çizdim. Yani öyle bir şey olacağını düşünmüyorum ama sadece çizmenin doğru olduğunu düşünüyorum. O yüzden orada belirttim. Burada asıl bakmamız gereken şey yukarı potansiyeli. Çünkü Bitcoin'de uzun vadede yükseliş geleceği zaten belli. Bu yükselişin ne kadar olacağı ve hangi seviyelere dikkat etmemiz gerektiğinde bize böyle Formasyonlar ve pek çok indikatörün bir şeyi işaret etmesi bize bu konuda bir fikir verebilir. Yani bence dolayısıyla bunlara önem göstermemiz gerekiyor. Özellikle eğer 6 aylık ya da 1 senelik yatırımlar yapıyorsak. Tabii eğer benim 6 ayım yok, bir senem yok diyorsanız ve kısa vadeli en azından bir haftalık, bir günlük ya da bir aylık trade'ler yapmak istiyorsanız sizi de düşündüm ve Bitcoin'de birazcık daha yakın vadeye bakalım isterseniz neler olacak, bizi kısa vadede neler bekliyor. Burada bir şeyden bahsetmek istiyorum. Her videoda söylüyorum. Bitcoin'de çok klasik gördüğümüz karakteristik bir özellik var. O da boğa bayrağı ve ayı bayrağı formasyonları. Bu şekilde Bitcoin hızlı bir yükselişten sonra yavaş bir yükseliş, daha sonrasında hızlı bir yükseliş ve yavaş bir yükseliş şeklinde genelde rally yapıyor ve bazen bu rally'de bizi rotadan çıkaran noktalar oluyor. Şu an grafikte gördüğünüz gibi mesela hızlı yükseliş, yanal hareket, daha sonrasında küçük bir düşüş, ondan sonra yola devam etme şeklinde gidiyoruz. Bitcoin'de bunu son bir senedir çok kez gördük. Buna da decoupling deniyor. Bu decoupling olayından bahsettiğim başka bir video var ama şu an bunu görme ihtimalimiz çok yüksek. Dolayısıyla Bitcoin'de burayı kıracaksak bile 32.000 doların üzerine 38.000 dolara çıkacaksak bile 25.000 doları ilk başta görme ihtimalimiz bana daha yüksek geliyor. Bunu burada tekrar hatırlatmak istedim. Bunu söylememin sebebi de aslında S&P 500 listesi. Çünkü S&P 500 listesinde şu an o kadar böyle güzel bir konumda değiliz. Kötü bir konumda değiliz, yanlış anlamayın ama burada da dirençle destek arasında sıkışmış durumdayız, görebiliyorsunuz zaten. S&P 500 listesinde geçtiğimiz aylarda eğer kanalı takip ediyorsanız çok güzel bir yükseliş gördüğümüz ve çok önemli dirençleri kırdığımızı biliyorsunuz. Burada %13'lük bir yükseliş görmüştük ve size de söylediğim dirençten bir red yemiştik. Bu dirençten red yedikten sonra da maalesef %9'luk değer kaybettik. Yine size söylediğim tam destek noktasına kadar geri geldik. Buralara kadar %100 bildim arkadaşlar. O zamanki videoları izleyip bakabilirsiniz hatta. Daha sonrasında o destekten de güzel bir destek bulup şu an tekrar direnci deniyoruz. Burada tek sıkıntı şey şu an bu direnci çok kıracak gücümüz yok gibi gözüküyor. En azından bugünkü Fed faiz haberlerinden sonra belki olabilir bu tabii ki. Onu biraz bize yarınki piyasa açılışı gösterecek. Ama burada demek istediğim dolar şu an aslında o kadar güzel bir konumda değil. Gördüğünüz gibi düşmemek için son demlerini yaşıyor dolar. Dolar gücü endeksi. Dolar gücü endeksinde bir düşüş yaşarsak bu bize tabii ki genel olarak finansal piyasaları olumlu etkileyecektir. S&P 500'ün de yukarı çıkmasını bu olay bize sağlayabilir. Bu da açıkçası S&P 500 artarsa da tabii ki Bitcoin'de artacaktır. Burada sizin dikkatinizi çekmek istediğim şey, bazen S&P 500 yükselse bile Bitcoin'de bir hareket yaşamıyoruz ya da S&P 500 düşse bile Bitcoin'de bir hareket yaşamıyoruz. Bunun sebebi de aslında Bitcoin'in aynı zamanda altın grafiğine de bakması. Çünkü ben bu videoyu çektiğim sıralarda gördüğünüz gibi altın rallilemeye devam ediyor ve yeni en yüksek noktalar oluşturmak için yoluna devam ediyor. Burada da aslında Bitcoin'in birazcık SP500 değil de altını örnek aldığını anlayabiliyoruz. Yani Bitcoin işine geleni örnek alıyor ve şu an yani genel olarak finansal piyasalar kötü gitse de güzel bir, en azından güçlü bir duruş sergiliyor. Bu da ben açıkçası orta vade ve uzun vade için, aynı zamanda kısa vade için de olumlu olduğunu düşünüyorum. Bu arada sadece Bitcoin değil, genel olarak kriptoda çok güzel fırsatlar var. Bunları sizlere Forflies Daily kanalında paylaşıyorum. Forflies Daily kanalı da bu arada son açıklamadaki en üstteki linkten ulaşabiliyorsunuz o kanala. O kanalda sizlerle şeyleri paylaşıyorum. Altcoin analizlerimi paylaşıyorum. Pek çok altcoin'i paylaşıyorum. Bu altcoin'leri de BingX üzerinde trade edebiliyorsunuz. Zaten videonun başında anlattığım gibi BingX aslında bir kripto borsası. Ama kriptoyla sadece mesela altın SP500'de trade edebiliyorsunuz ve SP500'de az önce de gösterdiğim gibi grafikten anlayacaksınızdır. Teknik analiz çok daha fazla geçerli. Yani kriptodaki gibi böyle çok fazla manipülasyona maruz kalmıyor SP500. Ve eğer birazcık daha stabil kazançlar istiyorsanız, nasıl diyeyim, direkt kriptodaki gibi fazla, kriptonun en azından dolandırıcılık olduğunu düşünüyorsanız ya da çok fazla böyle nasıl diyeyim, fazla hareketli geliyorsa, fazla dalgalanmalı geliyorsa sizlere SP500'ü deneyebilirsiniz. Ben en azından çevirmen olarak kendim söyleyeyim. Ben son bir aydır SP500 üzerinde trade yapıyorum ve gerçekten daha az zaman harcıyorum bu işlemlere, analizlere ya da daha az zaman harcıyorum genel olarak araştırmaya ve yaptığım trade'lerde daha başarılı hissediyorum. Bunu da BingX üzerinde yapabilmek gerçekten çok güzel bir şey. Çünkü normalde SP500 trade etmek için gerçekten çok saçma uygulamalara çok fazla kayıt olmak, uğraşmak gerekiyor. Burada uğraşmadan direkt yapabildiğim için benim çok hoşuma gitti. Eğer siz de kayıt olmak istiyorsanız dediğim gibi açıklamadaki linkten kayıt olabilirsiniz. Ben gerçekten siteyi de beğendim bu arada. Onu da belirtmek istedim sizlere. Bu arada videoya bu kadarını anladıysanız, zaten videonun buraya kadarını <laughs> izlediyseniz şu an çok fazla fırsat var. Yani yakında bir kırılım olacak Bitcoin'de, ya aşağı yönlü ya yukarı yönlü. Ve bu trade'i de bence kaçırmak istemezsiniz. BingX'e kayıt olmak istemiyorsanız, böyle daha çok bilindik bir yere kayıt olmak istiyorsanız Bybit'e de kayıt olabilirsiniz. Bybit'te kimlik doğrulama yapmanız gerekecek ama o da o kadar zor bir şey değil. Neredeyse bir günde falan onaylanıyor zaten hesabınız. Eğer yani herhangi bir probleminiz yoksa Bybit'e kayıt olmakla Bybit'e kayıt olun. Yoksa biraz farklı riski dağıtmak istiyorsanız, farklı borsaları kullanmak istiyorsanız BingX'e ya da OKX'e de kayıt olabilirsiniz diyeyim. Zaten bu bahsettiğim borsaların hepsinin linkleri açıklamalarda mevcut.
Bu arada dünkü videoda sizlere bir fraktaldan bahsetmiştim hatırlarsanız, Bitcoin'de 180 bin dolara kadar çıkarabilecek bir fraktaldı bu. Ben bu fraktala anladığınız kadarıyla yani bu kadar fazla analizimi yüklemiyorum. Analizimin ana konusu zaten bu fraktal değil. Evet, Bitcoin 6 katına çıkmasını ben de isterim. Ama en azından bu fraktal geçen seferki kadar değil de bizi sadece 10 bin dolar kadar yükseltse bile 30, 35 bin, 30 bin dolar seviyelerinin bayağı üzerine çıkacağız. Bu da açıkçası bizim için çok yeterli olur. Bana göre bu arada burada kırmamız gereken en önemli direnç tabii ki 38 bin dolar olacaktır. Eğer 38 bin dolara çıkmamız için de tabii ki bu 32 bin dolardaki direnci temizlememiz gerekiyor. Muhtemelen büyük dirençler 32 bin dolarda olacak ama 30 bin ile 40 bin arası genel olarak biraz sıkıntılı bir bölge, onu söyleyebilirim sizlere. Yani Bitcoin grafiğindeki belki de en önemli dirençlerden bazıları bu 30 ile 40 bin dolar arasında. Şimdi burada şeyden de bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi uzun süredir Bitcoin'de sabit hareketler yapıyoruz. %13'lük bir bölgeye sıkışmış kalmış durumdayız şu an. Bunu en son yaşadığımızda mesela 17 bin dolarda %13'lük bir bölgeye sıkışıp kalmıştık. Bitcoin'de çok güzel pumplar görmüştük. Çok güzel yükselişler görmüştük. Bunu şu an aslında yine yaşıyoruz sıfırdan. İsterseniz bir yüzdeleri kıyaslayalım. Çünkü bana kalırsa günler de benziyor. O zaman 40 gün, şimdi de 60 gündür. Pardon, o zaman 60 gündür o bölgedeydik. Şu an %40 gündür bu bölgedeyiz. O zaman bir alım toplama zamanıydı. Belki şu an bir dağıtım zamanı olabilir. Onu da söyleyeyim tabii ki. Ama dağıtım zamanı olsa bile, yani buradan birazcık düşüş görecek olsak bile çok fazla büyük bir düşüş olmayacaktır. 25 bin dolara kadar bir düşüş bekliyorum ben. Hatta bu konu hakkında direkt ayrı bir video çekeceğim. Çünkü muhtemelen bir trade açmayı düşünüyorum ben. Bu trade'i de isterseniz kısaca bahsedeyim. Çünkü bence yani güzel potansiyeli var. Risk ödül oranı çok yüksek ve güzel paraların kazanılabileceğini düşünüyorum ben bu trade esnasında. Bu trade'i de bu arada BingX'te açacağım. Özellikle sizlere de hem bu sitenin nasıl kullanıldığını falan filan göstereceğim. İsterseniz bir bahsedeyim. Şimdi bu alttaki desteğimizin hemen altında açmayı düşünüyorum trade'e girmeyi. İdeal olarak konuşmam gerekirse bu desteğin altına düştükten sonra tekrar bir retest yapabilirsek o retest esnasından sonra açmayı düşünüyorum. Çünkü ona yani o zaman daha güvenilir bir trade olur ama genel olarak bu desteğin hemen altına, buradaki mum ucunun direkt altında bir trade'e girip 25 bin dolara kadar bu düşüşü takip etmeyi düşünüyorum ben açıkçası. Bu arada BingX'te genel olarak bir rehber videosu istiyorsanız da genel olarak bir rehber videosu çekebilirim ama çok ihtiyacınız olduğunu sanmıyorum. Çünkü bütün siteler zaten benzer. Yani Bybit'i nasıl kullanacağınızı biliyorsanız ya da OKX'i nasıl kullanacağınızı biliyorsanız BingX'te özellikle herhangi bir eğitime ihtiyacınız olduğunu düşünmüyorum. Zaten aynı şey. Önemli olan bir exchange'e farklı yapan şey aslında ya verdiği olanaklar, hangi ticaret çiftlerini trade edebildikleriniz. BingX'te de tabii ki farklı olarak S&P 500, Nasdaq ya da genel olarak Alman borsası, bütün borsalar var. Bu BingX'i birazcık farklı kılıyor. Bence güzel bir şey bu arada. Yani fırsatı değerlendirmek bizim için çok çok önemli diye düşünüyorum. Onun haricinde arkadaşlar dediğim gibi altcoin'lerde de bu arada güzel fırsatlar bizlere bekliyor. Bu videodan sonra da sizlere bir Ethereum videosu çekeceğim. Ethereum'da da yaptığım trade'den, yapacağım trade'den daha doğrusu bahsedeceğim sizlere. O videoyu da bence kaçırmayın. Onun haricinde umarım videoyu izlerken sıkılmamışsınızdır, zevk almışsınızdır. Eğer herhangi bir fikriniz, öneriniz ya da eklemek istediğiniz bir şey varsa yorumlarda belirtirseniz, sorunuz da olabilir bu tabii ki. Yorumlarda sizlere cevap veriyor olacağım. İzlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Dediğim gibi Forflies Daily kanalından da bütün altcoin analizlerine ulaşabilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.